Bunu en son yapacak sendin Ziya abi. Neden böyle bir şey yaptın?
Bunadık demek ki Nizamettin.
Öyle bir şey demedim Ziya abi.
Ben buraya kendimi attım. Canımı kurtardım. Gerisi sizin işiniz.
Başka türlü de olabilirdi.
Olamazdı.
Peki. Ben buraya Polat Alemdar tarafından gönderildim. Devlete verdiğiniz çanta kendisinde.
Ondan bir şüphem yok.
Sizin bu saatten sonra hiçbir şekilde konuşmanızı istemiyorum. İsnat edilen suçları üstlenmeniz ve onun haricinde tek bir kelime etmemeniz gerektiğini söylüyorum.
Peki sen ne diyorsun?
Bence de başka çıkar yol yok. Burada olmanızı istemezdim ama burada en azından yaşamanızı, uzun yıllar yaşamanızı isterim.
Nizamettin, rutubet el verdikçe susarız. Huzurlu, güvenli bir hayat istediğimi söyle baronuna.